Tam da güzel vuruş yapacaktım ya. Biraz siftah yapamadım amına koyayım ya. Oy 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 bu vuruş var ya, efsane bir vuruş. Nereden vurdu? Bana çok geliyorlar gene ya. Oğlum çok geliyorlar bana. Vurdun mu vurdun mu? Sağlaydı. Arkamdan geldi vurdu. Onu aldım onu aldım, arkamdaki de beni yedi. Anasını sikerim işte onun ben. Ne oldu çakal? Allah oğlum bu ne? Nereye dönsem adam vuruyor amına koyayım, en sonunda yediler gene beni. Hoca, aha, aha gene geldi. Koşuyorlar kanka herifler. Acayip koşuyor hem de. Bak onu da vurdu. Bak gene sağımda. Abi nasıl beceriyorsun hep sağımdan çıkmayı benim ya? Abi çok hızlı geliyorlar, ben sana söyleyeyim.
Burada. Ananı sikeyim, ikisini birden vurdum. Ben kaçıyorum acı. Bana çok geliyorlar yani.
Friendly Mosquito deployed. Enemy U A V active. Cluster mine ready.
Oh. Oha! Deli gibi saldırıyorlar ama mayınları güzel yere çaktım ha.
Half complete. Stay sharp.
Oha be. Oha be. Saldırıyorlar ha bunlar. Bunlara bu taktiği yaparsak yeneriz bunları biz. Ne oldu? Hepsi koşuyor kanka. Hepsi hepsi.
Friendly Mosquito active.
Oğlum bu ne?
Hostile Mosquito is online.
Kanka nereden çıksam adam vuruyorum. Nereden?
Maintain the lead.
Oha be. Oha be.
Nereye gitsem biri beni
Aynen öyle.
al işte. Dışarı.
Ulan ben de bizim adam geldi lan. Oğlum her yerden çıkıyorlar ya.
Friendly Mosquito deployed.
Buradalar, buradalar.
The enemy's taken the lead.
Öne geçtiler.
We've secured the lead.
Allah! Kaça kaça adam vuruyorum yemin ediyorum.
Hadi güle güle. Çıldırttım onları, çıldırttım. E M C'yi de çaktım. Kafayı yediler kafayı. Ha, arkasındaydım sabah. Yakaladım o iple, yetiştim. Ne oldu koçum? Mayınları da yiyorlar. Hadi lan yeneceğiz hadi. Ondan kaçtım zaten. Biri burada, biri burada. Kanka şov yaptım gene. Şov, şov. Deli gibi var ya beni vuruyor. Bana saldırıyorlar. Deli gibi bana saldırıyorlar. Baba. Bak vurmadı. Ha senin sevmenin pompalı. Ha onunla da oynuyorum. Ee, oha. Nasıl yapmışım lan ben bu kadar? Bu sefer de assault kullandım.